Spora gidiyorum evet, dün gittim. 2 günde bir gitmeye çalışıyorum genelde mesela. Dün gittim, bugün gitmeyeceğim. Full yayın yapacağım mesela. Ondan sonra yarın yine gideceğim. Ama spordan sonra hiç halim olmuyor ya. Dün mesela bir yayın açtım. Uyukluyordum yani. Normalde hiç açmayacaktım. Dedim en azından 3-4 maç oynayayım. Altın 4'ten altın 2 yaptık en azından. 3 saatlik yayında. İyi oldu yine. Abi bu Zed'in Q'su niye bu kadar hızlı geliyor ya? Kaç saniye oğlum bu? Ya atı basıp duruyor ya pezevenk. 2 saniyede bir at kanka. Urf mu oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Yeni mi ekledin? Bakacağım şimdi. Çarp atar mı ona? Chat'i açmam lazım. Dur dur dur. Chat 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 chat. Oh, Allah razı olsun kral. Allah red buff ilaç gibi geldi. <laughs> İlaç gibi geldi. Öl. Oğlum öl lan minyonlara. Şey diyeceğim. Nunu kartopuyla gelebilir bu arada. Z base atmamış. Ölür mü? Yat aşağı koçum. Go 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 go. Ghost mu bastı o? Yo, niye o kadar hızlı? Lan lan lan, yetiş şuna. Oh. Nice. İşte bu. İlaç gibi geldi red. Kanka report etsem banlanır mısın Flame'den? Flame mi? <laughs> Siz de hem pahalı hem geç gelen RP'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz RP farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap.com tam size göre. Bu. Hem TR hem de West sunucusunda RP satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve PUBG'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Oğlum bunlar niye otu boku Flame olarak algılıyor peki? Neyin Flame'ini attım? Deneyelim mi? Dene lütfen. <laughs> Birazcık birazcık yanmış galiba.
Nunumuz biraz yanmış arkadaşlar. Ölmedim. Ananı sik. Ölmedi lan. <gasps> Öldük. Az sik. Öldüm. Öldüm. Ah neyse o da öldü. Şurayı da pushlayayım da hemen TP atacağım bota. Ama burayı pushlamak istiyorum hemen. Oğlum hadi ama 6 saniyede TP atıyorum ya. Hadi. Ulan bir kill mi aldık sadece? Neyse. 3'te 3'ü vardı buranın ama. Olsun. Çarı nasıl öğrenirim kankaya? Acayip hoşuma gidiyor ama beceremiyorum. Görkem, YouTube kanalımda video var. Katarina rehberi videosu. Onu izleyebilirsin. Yayınları izleyebilirsin. Oynayabilirsin. Oynayarak öğreniyorsun zaten. Kule almamız lazım bizim. Kuleyi adamlar mı aldı? Yo. Hayda. Galiba ban yedik. Senin yaş kaç hocam? 22. Tam hala base atmıyor. Ölmedi la. Vay anasını. Bak hala kaşınıyorsun ama ya. Klip alayım da ticket atayım ban yesin soru işaretinden. Hayda. Aga yapma yapma. Ekmek teknem bu benim. Geliyorum Wukong. Wukong'a geliyorum kardeşim. Dayan. Dayan geldim. Bravo. Tamam, base atabiliriz. Gayet iyi oldu. Şimdi bizim objektif mi almamız lazım? Ne almamız lazım? Objektif lazım. Kan fetişisti alabilir mi acaba onu? Oraya gitmek yerine bence mid kulesini almak daha mantıklı ya. Her türlü daha mantıklıdır. Hatta şu Zed'in base'ini bozarlarsa ben burayı da alırım. Zed hala gelmiyor.
<laughs> Oğlum ne flame? Allah Allah. Her şey flame diyorsunuz ya. Yeter be. İyice yumuşak yaptınız ya lolcuları. Eskiden böyle miydi? Nerede o eski lolcular ya? Adam cevap da vermiyor bana. Niye cevap vermiyor ki? Ya koyayım aynen kral ya. Aynen kral ya. Tamam ya. Yani yaşamak için niye bu kadar direndin ki? Bunun bekleme süresi kaç acaba? Aha selamünaleyküm. Alo. Dur, çaktırmadan gidip kessem şunları. 100 gold shutdown'u var Karma'nın. Selamünaleyküm. Nice. Wukong'u keser miyim 1v1'de sizce? 1.5 item. 1, 2, 3, 3.5 item. 3.5 item vs 1.5 item. Alır mıyım? Bence alamam. Bak bak neredeyse kesiyor. 2 vs 1. 2 vs 1. 1.5 itemsin. 2 vs 1 neredeyse kesiyorsun kanka. Evet. Katarina bayağı güçlü şampiyon arkadaşlar. Kesinlikle oynayın yani. Fena güçlü şampiyon. Mantıklı. 3 level diff var bu arada. 3 level. 11 level, 14 level. Fena güçlü şampiyon ya. Bunlar ne yapıyor acı? Yani Jax sen girene kadar. Tamam güzel. Abi senin short gördüm. Adamı deli ediyorsun ama kata güçlü diyorlar bir canlısın bir de. Allah Allah. Bu hikaye nereye varacak peki? Anlamadım. Allah Allah. Öyle mi oluyor? Reis ne yapıyorsun sen? Ben anlamadım seni ya. Bunu gerçekten anlayamadığımız bir arkadaşımız. Neyse şimdi arkadaş falan dedim ama ban yedirtmez inşallah ya. Geldim. Geldim lan. <laughs> Vayne ulti açtı. Dur dur. Vayne'i pazara yolladık orada ama bizimkiler yine bir şekilde ölmeyi başardı ama.
Ayakkabıyı satacağız bu arada. Ayakkabı almayacağız. Onun yerine Shadow Flame alabilirim belki. Veya Yıldırım Asası nasıl sizce? Yok. Hiçlik değneği mi? Hiçlik değneği daha mantıklı gibi duruyor. Sihirçen almış. Bu da bayağı şey alıyor. Kanka bir yardım edebilir misiniz arkadaşlar? Ananı s**eyim. Go lan, devam devam. Devam devam devam. Vayne ölü. Bitti galiba. Oğlum bu nasıl bir maç lan? YouTube'daki arkadaşlarım da umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İnşallah Nunu bizi banlatmaz diyorum. Çünkü adama arkadaşım falan yazdım. Onu inşallah agresif algılayıp banlatmaz bizi. Teşekkürler izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bunlar çok önemli. Kanalın algoritmasına bayağı katkı sağlıyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şu ana kadar kaç milyon katan olurdu tek hesapta oynasaydın? 15 milyon falan vardı. Rahat bir 15 milyon. Veri West'te niye yapmıyorum? Çünkü TR'de daha eğlenceli olur diye düşündüm. İzleyiciler de zaten TR'de istiyordu. Ama bakalım yani. Gold kaçız şu an biz? Gold 2 değil mi? Gold 2. Evet, karşıda Faker var. Sharp Draven oynuyor. Adam Jungle Draven oynuyor. Mantıklı. Tamam reis, sen s***na koyayım ya. Hey, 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 hey. Allah Allah. Gerçekten mi? Garip bir gank. Anivia'nın flash'ı var. Keser miyiz acaba? Elektrik verimi olsa şu an kesermişim ha. Ani darbe falan olsa, elektrik ver olsa kesilebilirmiş adam. Ama şu an zor. 5 oldu bir de. Biz de 5 olduk. Kanonu kaçırdı. Gayet iyi. Keseriz şu an. Arkaya TP atabilirim şuraya. Ama 3, 2 bitti ki.
Geldim geldim. Görmediler beni. Görmediler. Gör, go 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 go. Go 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 go. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Canla nasıl çalmayı başardın lan? Bakayım dive dener miyiz? Şurayı pushlasanıza. Ya aman. Orayı pushlayana kadar amına.
Kimini hisset. Yasımı tutmayın.
Ya bir siktir git ya. Oğlum gel artık lan. Öldüm a koyayım. Okey. Draven'dan nasıl gank yiyip ölebiliyorlar? Harbiden onu aklım almıyor ama. Neyse. İnşallah bir Kha'Zix, hadi bakalım. Yani gerçekten Janna'yı öldürttü ya, helal olsun. Hatta baba adamlar ejder alıyor. Ananın ne bu?
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Zor ki ya. Ezbait. Swain Mastery bot lane'de kaybetmiş mesela bizimkilerde. Yani itinayla kaybediyorlar. Sadece kaybediyorlar. Muhtemelen şirketten bu adamlar ya. Özel olarak yetiştirilmiş ajanlar. Bir açıklaması yok. Zaten Samira da hiç chat atmıyor. Bayağı şüpheli. Kanka Jan'la benle oynasana ya. Niye gidip Cho'Gath'le Moget'le oynuyorsun? Tam gerek kalmadı. Geliyorum, dayan azıcık. Abi oturmayı at işte ama ya. Ölüyorum. Şunu kes. Koyayım. Lan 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 lan. Git. Kha'Zix. Vursana! Niye kaçıyorsun? Ah. Ah. Hiçbir insan değil ya. Şaka mı oğlum bu ya? Nereye gidiyoruz şu an ya?
Yasımı tutmayın.
Az kaldı Rabadon'a. Alabileceğimizi düşünmüyorum ben ya. Bu tiplerle alamayız yani. Kapat abi. Oğlum şaka mı ya bu?
Ya.
Baksana abi, niye bak niye? Niye mesela niye? Sebep ne yani?
Şuna bak ya. Yani rezil ya. Hani gerçekten anasını böyle oyununda. Kadim çıkıyor. Kadim, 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 kadim. Abi kuşlara vuruyor hala. Gelsene. Lan gel lan şuraya. Lan vur şuna. Öleceğim amına koyayım. Allah sizin belanızı versin ya. Al abi şunu. Al sana, vursana şuna. Vursana lan şuna. Abi kes artık şu ölsün lan. Ya bir de bunlar konuşuyor. Chat yapıyor abi. Şunların chatine bakar mısın? Kolaydı. Zorlanmadan win.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.